De aldattım de bağır yüzüme. Senin kokun, senin dokun, senin tadın yetmedi de sokaktaki köpek kadar gururlu ol bağır yüzüme. Şimdi bu şarkıyı düşünsenize eşime translate ettiğimi. Düşünsenize eşime anlatıyorum. Chloe, Chloe Ortaç. Bak, adam gibi yürekli ol. Aa, zaten önden kaybettik. Adam gibi yürekli ol. Söylesene kız. Adam gibi yürekli ol. Yok mu İngilizce bilen ya?
When a famous line in the longest
Ne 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 ne?
Okay. Onun gibi bir şey.
Adam gibi yürek. I'm trying to translate you, my love. Adam gibi. She's so angry right now. Niye kızdın şimdi durup dururken? Anne bir şey söyle, kayınvalide olacağım. Yar ayrı gayrı mı var? Bilemedim sana da nasıl yaranacağım. Aşkımdan şüphen mi var? Beni bile bile ağlatsan da unutacağım. Alışmışım acılara. Nasıl olsa deli hasretine sağ taraf. Ellerimiz böyle. Deli fırtınam, deli gözyaşım, deli yağmurum bebeğim. Üşüdün yine, sakın titreme, bırak üstünü örteyim şimdi. Yar ayrı gayrı mı var? Bilemedim sana daha nasıl yaranacağım. Aşkımdan şüphen mi var? Beni bile bile ağlatsan da unutacağım. Alışmışım acılara.
Hani mutluluktu bu aşkın sonu. Hani ya şovunu o kadar çok beğendim ki bir daha yapmanı isteyeceğim ama. <laughs> Ya beyler yoruldunuz mu, ne oldu? Ya illa yani ikinci bölüme başladık diye. Ulan M S adamım, kırk dört yaşındayım, senin gibi oturmuyorum be. M S Mustafa Sandal. Abla soyunduruyorlar beni bak. M S M S yani. M S'i de iki kere tekrar edemeyiz. M S M S ikisi de M.
Gel sen yoruldun.
Ne diyorsun arkadan ya? Ceketimi mi istiyorsun? Chloe veriyorum. Annem alıyor ceketi. Öğrendi Türkçe bak daha iki senede. Aşkım sana bakınca daha da konuşasım geliyor, şarkı söyleyesim geliyor. Ne olacak bana? Aa, Chloe'nin şarkısını söyleyeceğiz. Abla ayağa kalkman lazım bak, İrlanda bedduası çok kötüdür. Vallahi bak bizim falcılarımızdan kötü. Kafamda deli sorular, kolayca sevemiyorum.